Aşkım takımda ruh yok ya. Ruh yok, böyle konuşmuyorlar, bir şey yapmıyorlar. Hani anam sikini dedi yeter. Ona bile razıyım ya. Ay hiç konuşmuyorlar lan.
Espan.
Vay helal olsun Olimpik. Aşkım B spam da B'de anamızı ağlattılar bence.
İstersen atlayayım abi de arka info vereyim.
A'ya çıkabilirim abi.
Ben birlikte girelim.
Infoyu al, infoyu al. Evet, short koşalım mesela.
Okey.
Hadi. Short koşalım mesela.
2. Bir tane de mid var. Yakın bakıyor.
Koş koş, short'a koş. Short'a flash attım.
Hepsi şeyde. Mid B.
City var.
City'de Baretta.
O da öldü.
Lower lower lower.
Son adam lower.
Short'a kuruyorum.
Low HP. Half en azından.
Tamam 3'e 1'iz arkadaşlar. Herhalde vermeyiz bu roundu değil mi?
İnşallah.
Bravo.
Buz kapalıyım. Short'a bakıyorsanız sizin
Aa, kaç
Long gidiyorum.
kontranızı oynayacağım.
oldu Warrior? Aa, teşekkür ederim Bernard canım. 32. İyiymiş lan maşallah.
O vuramadım. Long geliyor.
Ha, okey Rako. Aleykümselam Americano. Aşkım param buna yetti ya, ne yapayım?
Kaç yedi ya? Ben half dedim ama. Ha, ben 40 vurmuşum.
40'ta ben vurmuşum 38.
Tamam girdik be hadi. Purple sen sadece alt tüneli al, tamam mı aşkım?
Kapatayım abi.
Tamam abi.
Kapı at, ben de pencere atıyorum.
Tamam.
Koşarak atıyorsun değil mi?
Evet koşarak.
Tamam. Ben de arkandan window atacağım. Spooky aşkım lower alır mısın?
Efendim abi?
Aşkım lower tüneli alır mısın?
Aldım aldım.
Yakın bir tane. Windows 10 yeniledim.
Aleykümselam Zeynep, hoş geldin canım. <laughs> Babalar ister, hoş geldin canım. Kaizen kaçıyor musun canım? Görüşürüz, Allah'a emanet ol.
Bunlar 3 kişi upper'a gitti.
Yoklar.
Ne alaka? Bunlar çıkış bekliyor abi.
100 canınız varsa gelin burada durun.
T-spawn'a gitti.
Ölmezsiniz, gelin.
Hepsi T-spawn'a gitti.
100 canınız varsa gelin buraya. Gel. Ölmeyiz burada. <laughs>
Hepimiz bir ölsek bir koparım var ya.
Ölmedik aşkım.
Hadi uzuna çıktın. Attım insta corner smoke. All Star. Basa basa çık aşkım.
Çıkacağım abi.
Reis bu normal konuşma ama evet.
Abi bir fake B şey atayım mı kapı?
Akom. At sen bilirsin.
Ben bir şey yapayım ya. Orada bir ses yapayım biraz.
Tamam aşkım.
Short'tan bağlarım.
Atıyorum ben flashları. Koşun. Spoky. Tamam smoke lazım bana, flash lazım. Bekleyin, acele etmeyin.
Site'da box'ta abi.
SSG var. Side.
Side'ı kör ediyorum. Ettim.
Körüm.
Lower bu şey short'tayım sızdım.
Körüm.
Buz var, buz var. SG buz var.
<laughs> Yandı salak.
İki tane city gördüm. İki city gördüm.
Ninja ninja.
Ninja ninja ninja.
Ninja low HP.
City var.
Nice.
Bir tane City.
Short geldi abi.
Oo.
Nerede aşkım? Mid'den vur değil mi?
Nerede? City'den mi?
City mid.
Biri midde, mid city abi.
City mid. SSG.
Abi kaç bıçağım var? Bir tane var canım.
Save'e gitti ya.
Bu da emanet. Gülümse wow, ben aşkısı hatırladım beni Face'ten. Evet aşkım hatırladım. 60 falan yiyorsun ya Burners.
Mitte mitte mitte.
İşte.
Yani 65-70 canınız varsa ölmezsiniz ya.
İkisi de low. Biri kapıda, biri mid'de halinde.
Silahları ne? Ha.
Birinde M4, birinde
Evet
Bir M4 bir
Scout.
cidden he aşkım he. Hadi salak! Let's go. Yücün hoş geldin canım. Nuret evet makine çıktı aşkım ya bu arada. Insta şey kapı smoke'unu atıyorum ben, tamam.
B mi oynuyoruz?
Hayır, mid kapı smoke'unu atıyorum aşkım. Biraz bekleyelim, push bekleyelim. Canım emanet bunlar Kaytukçum. Babacım yapacağız inşallah. Nasip kısmet olursa. Ah, okay, whatever. Furkan aşkım ne haber ya? Nasıl gidiyor hayat?
İyi abi, aşırı soğuk ya. Senin nasıl gidiyor?
Ne, hayaların üşüyor mu?
Ayalarım üşüyor, elim çok üşüyor. Elimi ısıtsana abi.
Tamam gelip ısıtayım mı hayalarını? Bir avuçlarsan.
Olur abi. Ben senin ayarlarını ısıtayım, benim ellerim ısınsın.
<laughs> Olur aşkım. Ben de benim ellerimle senin hayalarını ısıtırım. Aldı verdi.
Aynen öyle, 50-50.
Felaket soğuk abi ya.
Evet aşkım, götüm donuyor amına koyayım dışarı çıkınca.
<laughs> Vallahi billahi. Long'u bekliyorum ben.
Sanırım W jump attım. Yanlış attım ya.
Lower var.
Evet, W jump atmışım.
Bir tane daha. Bak base tek gibi bir şey ya.
Lower öldü. B'den.
Long alalım mı abi? Bombayı al.
Bekle, geliyorum aşkım.
Kusura bakma orada seni şey yapamadım ya.
Neyin var Furkan?
Full utility'yim.
Ver bakayım bir smoke aşkım. Şimdi short çıkış smoke atıyorum ama long gideceğiz, tamam mı?
Tamam, bekliyorum.
İnşallah yakın yoktur. Gel aşkım. Flashlıyorum.
Hala pikliyor kutu da neydi lazım?
Ah siktir ya.
T.
Vurmam lazım onu bu arada ya.
Atarım bir tane.
Tamam, çık uzun All Star canım.
Çıkayım abi.
Ya da hızlı short koşsana. Hızlı short.
Tamam abi.
Alıyorduk aşkım ya.
Lower gelip rotate'i bekleyeyim mi abi? Emmeklerim var.
Olur olur.
Long tutuyorum ben.
Bak
İki tane long var.
ben kör.
City Link'li.
Abi short'a kurdum. Abi city pick alacağım. Yok, görmedim.
Long geliyor aşkım bunlar muhtemelen.
Görmedim yine. Evet. Yok, bir şey yapmadım adam.
O da orada, o da orada. Helal! İşte bu.
Abi Allah nimet çarpsın, hayatımda bu kadar bombaya ölmedim ya.
Olsun aşkım, olsun.
B'ye
Olsun be
Siz oynamak da zor ya.
koşalım isterseniz.
paparazzatur. Envici canım, bu son maç.
AK atsana abi bana. Bir atarım.
Bir dahakisi yayında halledelim ya hayatım. Lower'ı yaktım ben.
Dikkat koşabilir.
Ya abi lanet smoke.
Nade geldi longa. Yakın sağ köşede.
Short öldü.
Çok iyi.
Bu açılabilir.
Longa çıkamıyorum.
Bomba ben.
Abi kapı. Bayağı low HP.
Long bir var Sülo abi. Dipte.
Tamam.
Pit tarafı.
Bir tane B pompalı.
Bir tane smoke ver bakalım Furkan. Sen de getir smoke'unu, All-Star yok gerçi.
Yok yok abi.
Körüm.
Ben CT'ye atlayacağım, siz side'e koşacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Çok iyi.
Rampa rampa abi.
Çok iyi.
Öldü.
Long vardı.
Longa kuruldu. Çok iyi.
Helal abi. Sonuncu B oyuncusu.
Evet bu be. Bizimki short'a bakmıyor abi. Şey bak istersen.
AK'si var.
Save mi atacak?
Evet canım.
AK seviliyor.
Ya bunu denemez misin abi ya?
Onları oynarız ya Alkocuğum canım hayatım. Oynamayalım ya. Bir sonraki yayına gelin paslaşırız ya.
Kanla taksit abi.
Tamam. Xbox Smoke atmayı bilen var mı?
Zaten sen bana AWP at, ben sana AK atayım.
Xbox Smoke atmayı bilen var mı?
Ben biliyorum.
Tamam, at Xbox Smoke'unu. Şey mor, al sana molotof attım. Al bunu, lower'ı yak. Mid'i yak Suicide'dan. Late long yapacağız. Late long.
Okey.
Yak lower'ı canım. Okey. Late long yapacağız. Bana şuraya bir tane daha smoke lazım.
Attım.
Tamam. Kapı arasından atacağım flash. Gidin.
Nade geldi. Flash geldi.
Pite yattı bir.
Push olabilir.
Yok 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 şu an, yok şu an.
Ben bakıyorum bir de AWP ile.
Gir içeri, içeri girin. All-Star içeri gir.
Ben aldım bir de.
Kapı arasından atıyorum flash'ı.
Biri düştü.
Attım.
5v4.
Kördü.
Smoke atıyorum.
Yürü yürü yürü. Attım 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 attım. Hepsini attım.
Side'ı yaktım.
Körüm.
Smoke içi.
Çok site'deki bayağı.
Ninja, ninja, ninja.
Ninja ninja, hala ninja. Öldü.
Yandan iyice.
CT var.
City smoke çıkışını aldım.
Flashlıyorum elevator'a doğru. Bir tane daha attım.
Long dikkat edelim de.
Döndüm longa bakıyorum.
Okey.
Aldık ya. Aleykümselam Gökalp, hoş geldin canım. Nerelerdesin lan sen? Şu takımda bir next gelir ya. Aşkım misafirliğe gideceğim bu arada ya.
Abi bu sisi olabilir, sağımız olabilir ya.
Dayımlara gideceğiz ya. Üstüne. Teşekkür ederim Slime Master. Ünlem video yaz. Halit Efe şey yapacağız. Ayarlı verecek sana bot.
Attım bir drop ben.
Eyvallah.
Furkan Lower'a bak. Furkan diyorum amına koyayım. Furkan Lower'a bak. Jatari midi yak. Diğerleri B gelsin. B'ye benim o 2 milyon izlenen flash'la gireceğiz, tamam mı? B kapısını atmayı bilen var mı gelenlerden?
Smoke'um yok abi.
Tamam al. Biliyorsan vereceğim sana, al. Spooky.
Yok verme abi.
Vermeyeyim mi? Tamam bir kişi gelsin, tamam.
Lower geçen yok şu an.
Bir kişi gelsin, kapıya smoke atması lazım.
Abi 3 nade geldi longa.
Sen dön istersen.
Rushlıyor, rushlıyor.
Yavrum birisi gelmesi lazım.
Bir tane daha var.
Bekleyin, bekle bekle.
Ben aldım, bakıyorum çıkışına.
Lower'ı alsana sen.
Hazırlan. Atıyorum flashları. Yürü.
Döndüm ben, aldım.
Tamam dön.
Karte öldü.
City var.
Girdik.
İki city var.
Abi duvarda.
O neymiş ya?
Ay yok ebesinin nikahı ya.
Biri hitli. AWP hit attım. Side'a dönüyorum ben.
Geldi yakın. Pencereyi tekrar yak Furkan.
Lower bende.
Utility'nin lazım. Kullandın mı sen?
Bende yok, flash var.
Tamam siktir et.
Attım bir tane flash dışarı.
Yine mi save bu ne ya?
Bu da save aşkım ya.
Çıkış tutuyorlar o zaman.
Çok korkak oynuyorlar ya.
Nice.
Gidiler kesin.
Aleykümselam. O nickname ne? Samuç'un hoş geldin canım. Aleykümselam Setpur, hoş geldin aşkım. Ünlem YouTube yaz Erdem. Benim YouTube'daki videomu izle aşkım. Insta kapısını onu attım.
Ya şunları.
Midi Furkan bakamayacak. Late long yapalım gene ya.
Yok, sıkıntı yok. Sen oyna oyna.
Late long'u yapalım gene ya.
Ben yakayım mı lower'ı? Yakayım mı?
Yok yakma, smoke patlayacak çünkü canım.
Ha okey.
Gel bakalım. Smoke ver bana.
Mid kapıda var.
Abi nade geldi.
Smoke ver bana. Morla sarı smoke ver. Mor sen de ver. Tamam. Girin kapı arasına.
Midinizi aldım.
Molotov'tan sonra atıyorum flash'ı. Hazır lan.
İki long var, tamam.
Mid'i ben aldım Çatarı.
Hazır. Attım.
Pit bir.
Helal.
Çok az canı, çok az.
Helal. City smoke'lu, short smoke'lu.
City city.
City short smoke'lu.
İyice iyice iyice.
Helal be.
Long aldım.
Short.
Bakıyorum çıkışına.
Ah, mermim bitti.
Sen sıktığında kafayı kaldıracağım.
Tamam.
Geçiyor. Helal, bravo. Ay teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. Tamam, Insta B'ye koştuk. Insta B'ye koştuk hadi. All Star al attım aşkım. Insta B'ye koştuk haydi.
İlk ben geleyim istiyorsan abi.
All Star şeyi alır mısın?
Fark et.
Lower tüneli alır mısın içeri girdiğinde?
Aldım, aldım ben de. Ben.
B kapısı onu at.
Attım.
Körüm.
Körüm körüm. Devam devam devam.
Temiz.
Helal.
Benim gitmemiş ya.
İçeri girdi, içeri girdi.
Atladı öldü.
Öldü.
Köre.
Kapı var.
Körüm. Kuruyorum.
Window geldi half.
Nice!
Helal.
İşte bu lan. Bravo, nice.
Elinize sağlık abi.
Elinize sağlık guys. Ah.